Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Genel bir günde ya da üç ayda kendine karlı bakiyeni de itirebileceğini düşünüyor musun? Eğer böyle bir şey mümkün olsaydı herkes bunu bilir ve uygulardı. O yüzden biraz sabırlı olmalısın. Biraz aklın karışık hissetmen iyi bir ey. Yavaş yavaş ilerle, küçük adımlar at. İleride bunu bağırdığın için kendine teşekkür edeceksin. Akburç yorumları yirmi yedi Ocak. Bugün tartışma yapmak istemezsiniz. Bu yüzden sevgiliniz veya bir otorite figürüyle ilgili aka ya da eleştirel bir yorum yapmasanız iyi olur. Günün enerjisi bazı dedikodular ve değişken hikayetler yaratabilir ve herhangi bir çarpıcı yorumda bulunursanız olumsuz sonuç verebilir. Ciddi kalmak bugün için en iyisi olacak. Y ve kariyer burç yorumları yirmi yedi Ocak. Diğer insanlarla olan bağlantınızın çok mesafeli olduğunu fark ederseniz, bu durum bugünü yerinde karşılaştığınız insanlarla daha rahat bağ çıkmanıza yardımcı olacaktır. Caktır. Duygularınızı ifade etmekten korkmayın. Kendinizi ilişkilerinin içine dahil ederseniz, kendiniz hakkında odanın köşesinde durduğunuz zamankinden çok daha iyi hissedeceksiniz. Gün içinde kabuğunuzdan çıkıp etrafınızdaki dünyaya giri yapmanıza yardım edecek birisiyle karşılaşabilirsin. Maddi durum burç yorumları yirmi yedi Ocak. Bugün dünyadaki en sıkıcı saçmalıklarla dolu bir gün olabilir. Rutinler, yazışmalar, fatura ödemeleri, hiçbirinden kaçamayacaksınız fakat bazı noktalarda kesinlikle bunun ne kadar gerekli olduğu ve ne kadar sonraya ertelenebildiği konusunda bazı kararlar verebilirsiniz. Huzursuz bir gün geçiriyorsanız, her şeyi bir kenara bırakın ve akamınızın tadını çıkarın. Yeni yağan burç yorumları yirmi yedi Ocak. Enerji seviyende iken olabilir. Bir saniye yerinde duramayacaksın, öbür dakikada ise bir köye oturup uyuklayacaksın. Kafein ve şeker gibi enerji hırsızlarından uzak dur. Kahvaltıda tida protein al ve gün boyu molalarda vermek isteyebilirsin. Bedenin dinlenmek istiyor. Söylemeye çalıştığına net ol. Bugünkü olaylarla birlikte sözlerinin yanlış yorumlanması olasılığı normalden daha fazla. Tam olarak açık olduğunu düşündüğünde bile, İnsanlar da senin söylediklerini anlama değil, duymak istediklerini anlama ansı her zaman vardır. Bir ey söylemeden önce iki kez düşünün ya da eğer olayın risk taşıdığını hissediyorsanız, söylediğiniz şeyi onların kelimeleriyle tekrarlayın. Ticariler, kredi, miras, nafaka, yatırım konularından eklemeler yapabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilir, mülk satımı gibi bir konudan gelir elde edebilirsiniz. Borçlara dikkat edin. Kendinizi maddi anlamda güvence altına almaya özen gösterin. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir Salı yorumu, haftanın ikinci gününde Kendinizi daha sessiz ve sakin ifade edebilirsiniz. Çok fazla iletişim kurmaktan kaç kaçınacaksınız. Genel olarak biraz daha anlayılabilir adımlar atmanız gerekiyor. Çevresel koşullara uyum sağlamaya bağırdığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olursa olsun, İstediğiniz takdirde üstesinden gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Oğlak Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Oğlak Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilki hayatınızda gayet uyumlu davranacak ve hislerinizi daha net ifade edeceksiniz. Güzel kelimelerle kar yukarıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Oğlak Burcu günlük yorumu kariyer ve kariyer hayatınızda bugün pozitif etkiler alıyor ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlıyorsunuz. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Dengeli olmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Oğlak Burcu günlük yorumu maddi durum. Oğlak Burcu günlük maddi yorum. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta zorlanabilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hatalardan ders çıkartmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Eşiniz ile birlikte ateşli bir gece geçirdikten sonra birbirinize daha çok yakınlaşacaksınız. Yerinizde yaptığınız hatalardan ders çıkarmaya çalışın. Önemli bir karara varmadan önce iyice düşündüğünüzden emin olun. İkili ilişkiler açısından dengeli ve uyumlu olabilecek bir gün sizi bekliyor. Eşinizin, sevgilinizin ve ortağınızın konular gündeminizi kaplarken ilişkinizin olumlu yönleri size memnuniyet verebilir. Karşınıza çıkan kişilerden destek